Müzede Indira Gandhi'ye hediye edilen diğer devletlerin hediyelerini de görebilirsiniz. İşte burada bir Kuveyt'ten gelen bir hediye var. Burada Katar'dan gelen bir hediye var, bir kılıç. Burada Suudi Arabistan'dan gelen bir hediye var. Bhutan Krallığı'ndan gelen hediye, Meksika'dan gelen hediye hemen yanındaki. Evet, Meksika'dan gelen hediyeler, Sri Lanka'dan gelen hediyeler, çeşit çeşit hediyeler burada görmeniz mümkün. Müzeyi gezmeniz bir 10-15 dakika sürebilir. Yani çok uzun kalmanız gerekmiyor. Gayet faydalı bir yer. Burası da evinin bahçesi oluyor.